Yavrularım, hayırlı günleriniz olsun. Bugün de salatalık turşusu koyacağım. Bak gördüğünüz gibi salatalıklarımı akşamdan salatalıkları yıkadım güzelce. Tekrar soğuk suyun içine koydum. Sabaha kadar bu suyun içinde durdu. Kıtır kıtır olacak. Bunun püf noktalarını söylüyorum ben size. Ondan sonra bak nohudumuz, sarımsağımız, bak bir de olmazsa olmazı yavrum, bak ev ekmeğini koydum, isterse çarşı ekmeğinden olsun. Penyenin içine ağzını güzelce böylece bağlayacağım yavrum şimdi. Öyle güzel bağlan ki bu ekmeği de sakın içine açılınca dağılmasın turşunuzun içine. Şimdi de bunu bak böyle kipçe bir bağlayayım. Kip bağlan ki yavrum yumuşayınca dağılmasın. A, ekmeğimizi koydum. Aha da nohudumuz. Nohudumu da koyuyorum yavrum içine. Tamam. Şimdi ne olacak? Sıra şeye geldi. Salatalıklarımızı iki yerinden, iki yerinden böyle çatalla koy. Bazıları biliyor. Şurayı kesiyorlar, şurayı kesiyorlar yavrum. Çatallama yok. Çatallan ki su içine girsin. Buralardan hem de görünümü bile çirkin oluyor. Kestim mi? Kuyt kuyt. Bak ama bak aha böylece de edin yavrum, tamam. Bu çatallanan yerden öyle o suyunu da alır, her şeyini de alır yavrularım. Turşularınızı da sakın o şeylere koymam, beş kiloluk o şeyler var ya, cam kavanozlarınıza koyun yavrum, sağlığınız için. Sağlığınız için cam kavanozları kullanın. Olsun, büyük yoksa iki tane küçüğe de koyabilirsiniz yavrularım. Büyüklere üç çatal, küçüklere yavrum iki çatal yeterli. Böyle böyle aralarına da sarımsak koyarak dolduracağım. Böyle ara ara sarımsağını da ihmal etme. Herkesler bazılarına bakıyorum doğruyor. Doğramasını sevmiyorum. Ben böyle bütün bütün atıyorum. Turşunun içinde de çıkartacağım böyle kıtır kıtır. Acısı da kalmıyor. Zaten turşu içine çekiyor bunun acısını falan. Lezzetini çekiyor. Böyle bütün bütün de alıp kıtır kıtır yiyeceksiniz yavrularım. Ben kesmesini doğramasını sevmem sarımsağın. Gördüğünüz gibi salatalıklarımızı, sarımsağımızı hepsini gösterdim. Nohut, ekmek mayası, onlarını koydum. Tuzunu koyuyorum. Kristal tuz. Üç kaşık diyeyim yavrum, üç kaşık tuzunu koydum. Şimdi ben böyle şeyin içine böyle kaşığıyla edip de ben buna şey demiyorum. İlla ben bu suyunu hazırlayacağım, tuzunu koyacağım. Böylece tadına bakacağım yavrum. Tam benim damağıma göre ise o suyu boşaltacağım. Ben göz kararı patır patır tuzları koyup da suyunu, tuzunu, sirkesini üstünden boşaltmam yavrum. Şimdi gördüğünüz gibi aha tuzunu koydum, kaya tuzumuzu. Şimdi bir kiloluk sirkemizin yarısını koyacağım ben. Yani yarım kilosunu. Bak bazıları limon tuzuna karşı ama limon tuzusuz turşu olmaz. Ben senelerdir bunu biliyorum, bunu yapıyorum, bunu söylüyorum yavrularım. Limon tuzumuzu da koyayım içine.
Şimdi karıştırıyorum, içinde böyle erisin. Bu erisin. Bu eriyene kadar her zaman söylüyorum, turşumuza pul bibersiz turşu olmaz. Ağzına pul biberimizi böyle koyuyorum ben. Bütün turşularımızın ağzına yavruları. Onu da koydum. Şimdi böyle karıştırayım. Bu eriyene kadar. Tuzuna da baharım, tuzu tadı da nasıl olacak biliyor musun yavrularım? Yemek tuzundan azıcık fazla olsun. Bu salatalık turşusu, fasulye turşusu, lahana turşusu, bunlar tuzu pek kabul etmiyor. Etmiyor. Onun için yavrum öyle ona göre ayarlıyorum ben. Şimdi karıştırayım limon tuzu, tuzumuz, sirkemiz, suyumuzu karıştırayım. Erisin yavrularım. Şimdi başından da boşaltacağım. Allah'ım hepinize güle güle yedirmeyi nasip etsin yavrularım. Turşularınız, yaptığınız bütün her türlü iş rast gelsin. Aman emeğiniz boşa gitmesin kuzularım benim. Şimdi karıştırdım ya yavrum. Bak şimdi tuzuna bakacağım. Şöyle alayım bak. Oh bir de güzel, bir de güzel bak. Aha kaşığımı da buraya koyuyorum. Şimdi üstünden boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım rast getirsin. Allah'ım sağlıklı, sıhhatli, güle güle yedirmeyi nasip etsin. Hepinize de yavrularım, herkese, herkese, cümleden kardeşlerime. Her zaman ettiğimi biliyorsunuz. Her şey oldu ya yavrum. Bak şimdi, bak dolmalık o yaprağımı şu çöpler içine gelecek şekilde. Ha, şöyle bunu da ağzına kapatıyorum. Billur gibi suyu olur. Ne barlanır ne bir şey olur yavrularım. Aha da turşumuz gördüğünüz gibi, gördünüz mü yavrularım? Allah'ım rast getirsin, ne diyeyim. Emek bizden. Güzeli yapmak da Cenab-ı Allah'tan. Her emeğimizi boşa çıkartmasın kuzularım benim. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.